Başlamadan önce sigortan var mı?
Ne?
Diş tedavisi vesaire dahil mi?
Oh, ha ha.
Hastane yakın mı yoksa çok mu uzak?
Ne?
yirmi beş dakika kadar uzakta.
Oo, az önce tokat yedin, iyi misin?
Ne? Lanet olsun!
Vay canına.
Demek kavga seviyorsun. Hiç kazanır mısın?
Kavganın kazananı olmaz.
Elwood Dalton!
Burası otel değil beyefendi.
Aa, ta- ta- tamam gidiyorum.
Bir arkadaşım beni sana yolladı. Florida Keys'de bir bar işletiyorum. Şu sıralar yanlış müşteriler gelir oldu. Sana sağlam maaş veririm. Aracından belli, para lazım.
Arabamı seviyorum.
Sen bir düşün.
Seni tanıyorum. Elwood Dalton. Hayranınım.
Gömleğinin altında bıçak var. Geriye büyük bir adım at, sonra suratına çak. Yaparsın.
Şu fedaiden bahset.
İyi çocuk gibi takılıyor. Sanki mister Rogers sonra bir anda üstüne uçuyor. İlginç herif ya aslında.
Brent barı benden almaya çalışıyor. Bir tatil yeri açmak istiyor.
Seni uyarayım. İnsanlar buralarda işlerini farklı şekillerde görür.
Selam millet. Hadi ama oturmaya mı geldik? Dalton! Sana bir tavsiye. Kimseyi bu kadar yaklaştırma.
Tahmin edeyim. Beni tehdit edip buradan kovacaksın.
Sana tehdit işlemez gibime geliyor.
Knox işi aldı mı bitmiş demektir bebeğim.
Beni kızdırmak zordur ama kızarsam peşini bırakmam. Buradaki insanlar biraz agresif sanki.
Şu adam arkadaşın mı?
Hayır şey, kolunu kırdım da.